Hudeybiye Anlaşması zahiren Müslümanların aleyhine gibi görünse de diplomasi ve stratejik sabrın nasıl büyük zaferlere dönüştüğünü gösteren eşsiz bir örnektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi ziyaret etmek üzere çıktığı yolculukta müşriklerle karşılaşmış ve onlarla anlaşmaya razı olmuştu. Şartlar ağırdı. Mesela o yıl umre yapılmayacak ve Müslümanlardan esir edilenler iade edilmeyip müşriklerden yakalanan kişiler teslim edilecekti. İşte bunun gibi bazı maddeler Müslümanların aleyhine gibi görünmekteydi. Sahabiler üzgündü, şaşkındı. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duygularla değil, akılla ve vahiy ile hareket etti. Anlaşma sayesinde Mekke ile barış ortamı doğdu. İslam mesajı geniş kitlelere ulaştı. Sadece iki yıl içerisinde müminlerin sayısı kat kat arttı. Mekke fethine zemin hazırlandı. İşte bu olay bize şunu öğretir. Her zorlukta bir hikmet gizlidir. Diplomasi bazen geri adım gibi görünse de uzun vadede en büyük adımları attırabilir. Sabırla ve hikmetle hareket edenler her daim kazanır.